Merhaba.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsın Zeynep? İyi misin?
İyiyim hocam.
Seni gördük. Çok daha iyi olduk Zeynep. Öncelikle yorumları bir kapatayım izninle Zeynep. Kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Tamam hocam.
Zeynep kimdir? Nereden mezundur? Ne yapıyordur? Buyur lütfen.
Tabii hocam. İsmim Kübra Zeynep Güner Tuğrul. Zeynep ismini aslında ben akademide alıştım. Daha çok kursa ismim o şekilde kaydolmuş. Hocalarımız hep Zeynep Zeynep diye hitap ediyor. Sizinle alıştım. Yani bu isme ailemde, çevremdeki herkes Kübra diye hitap eder normalde. 1994 Ankara doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Bursa'da yaşıyorum. Evliyim. 2019 senesinde. Bu şekilde.
Harikasın. Peki kez mi girdin Zeynep bu sınava yoksa daha önceden bir tecrüben var mıydı?
Hocam geçen sene de girmiş sınava 80 puan almıştım. Geçen sene kendim hazırlanmıştım. Yani 2017 mezunuyum. Daha önce benim bir KPSS senesinde başlayan alandan hazırlanmıştım. Daha sonra tabii hep bir hakimlik isteği vardı ama Bursa'da hiç hakimlik kursu yoktu o dönemde. Yani ya da ben bilmiyordum. Daha sonra bu online kurslardan haberdar oldum. KPSS'ye hazırlandığım dönemde tabii hukuklardan, iktisattan, maliyeden bir bilgi birikimi oluşunca KPSS'den sonra dedim ki ben bu senede dedim KPSS'den çok şükür güzel bir puan aldım. Ondan sonra dedim ki ben dedim hakimliğe kendi başıma bir çalışma deneyeyim dedim. Yapabileceğime inanıyordum. Fakat vergi hukukunda <laughs> biraz maalesef olumsuz sonuçlardan dolayı sınavdan 80 puan aldım. Ve daha sonra dedim ki ben akademiye yazılayım. Yani çünkü şöyle HMK'da, hukukta ve vergide isterde kaybolduğum için toparlaması zor ve bu yüzden de özellikle akademiye ihtiyaç duymuştum.
Peki Zeynep, sen bir yerde çalışıyor muydun aktif olarak yoksa evde miydin? Bu pandemi süreci de nasıl geçti? Nasıl çalışmaya karar verdin? Buradan da ufak bahseder misin pandemiyle birlikte alaraktan?
Hocam ben normalde tamamıyla bir kütüphane öğrencisiyim. Yani KPSS'ye hazırlandığım dönemde sabah 9 dershaneye bir girerdim. Ders biterdi 4'te. Ben daha sonra 4'ten akşam 10'a kadar hep kütüphanedeydim. Sonlarım hep Kütüphanedeydi. Yani sabah 9 akşam 10 en iyi ihtimalle bu şekilde. Yani günlerim hep bu şekilde geçerdi. Ders çalışmam bu yöndeydi. Pandeminin benim için en büyük zorluğu evde ders çalışmak zorunda kalmam oldu. Ve ben zaten hani bir de çok KPSS'den kaynaklı çok uzun süreçli ders çalışmaktan hani onun bir yorgunluğu vardı üzerimde. Diyordum ki pandemi inşallah biter. Hani ben de Haziran Temmuz gibi ders çalışmaya başlarım, işte sınav aralıkta olacak mantığıyla düşünerek. Bekledim bekledim, pandeminin biteceği yok. <laughs> Ondan sonra en son Ağustos, ben 17 Ağustos grubu öğrencisiyim. Evet, 17 Ağustos'ta başladım. Hani ilan geldi, 3 ay kaldı ve bu arada son kayıt olan öğrenciyim. Hani kayıt bile olamıyordum. Sepetimi eklemişim, kurs arıyorum diyor, ben kaydolamadım filan. O şekilde öyle bir heyecan da yaşamıştık yani. Ondan sonra pandemi buydu. Evde çalışmak zorunda olmak ama sizler de gerçekten bunu hani çok rahat açtım. Bir dershane ortamındaymış gibi hani hocalarımız, arkadaşlarımız, hani WhatsApp grubunda arkadaşlarımızla konuşmalarımız olsun. Ben 17 Ağustos grubuna da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız da çok değerli benim için. Hepimiz birbirimize destek olduk. Çok bağlıydık birbirimize. Hocalarımız da keza çok destek oldular bize. O şekilde yani pandeminin negatif kısımlarını.
Harikasın. Özellikle şu var öğrencilerde, hocam yani çok mu geç kaldım, geç mi başladım gibi bakışlar çok oluyor. Hem de bir idari yargı öğrencisi olarak bunu şu yönden söylüyorum. Daha sınav kazanma oranının daha düşük olabildiği, alımların daha düşük olduğu bir alanda olmasına rağmen 3 ay güzel bir çalışma, teknik bir çalışma kazandırıyor mu o zaman? Bunu söyleyebilir miyiz?
Hocam kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Yani ben buna kendimi nacizane örnek olarak göstermek isterim. Hani 3 ayda sınav mı kazanılır? Bu algı genelde herkeste vardır. Yani 3 ay çok kısa bir süre. Ama öyle değil. Ben geçen seneki hazırlanışımda da 3 ayda hazırlanmıştım. Çünkü ben geçen sene Eylül ayında evlendim. 2019 Eylül ayında. Ondan sonra Ekim'de ders çalışmaya başladım. Aralık'ta girdim sınava. Bu sene de Ağustos'ta başladım. Kasım'da sınava girdim. Yine 3 ay oldu yani. 3 ayda kazanılır. Önemli olan şey tamamen programlı bir şekilde ilerleyebilmek. Günü gerçekten verimli hale getirebilmek, saatleri verimli hale getirebilmek öğrencinin elinde ve bunu da ben programsız yapılabileceğine inanmıyorum kesinlikle. Yani program çok önemli bir şey ve gerçekten fedakarlık etmek gerekiyor birçok şeyden. Bunun bana uyku geliyor tabii ki ama Bu 3 ay benim için 3 ay. Benden önce belki 6 aydır çalışanlar vardı. Bunlar tabii ki <laughs> benden bir tık önde ilerlediler. Ve benim de bunun atmam için muhakkak ki en başta uykudan fedakarlık etmem gerekiyordu.
Muhteşem. Peki Zeynep, 22-23 yaşındaki Zeynep'le şimdiki Zeynep'e baktığında hala çok gençsiniz, yanlış anlaşılmasın. Sadece aradaki süreçten dolayı o yeni mezuniyet ve kısmına baktığınızda hani ne derdin?
Estağfurullah.
Hani geçmişteki Zeynep'e dönüp şunu der miydin? Zeynep daha önce kazansaydın keşke, daha çok çalışsaydın ya da öyle bir bakış olur muydu?
Hocam kesinlikle olurdu. Yani şimdi şöyle, benim hep aklımda hakim olma fikri, isteği yatıyordu zaten. Benim kuzenim hakim. Ona böyle bir hayranlık tabii ki muhakkak vardı. O mesleğin içerisinde olmak, o yüce makama sahip olabilmek, yani gidebilmek benim için çok kıymetliydi. Ama dediğim gibi ben 2017, 2018, yani 2017 sonunda mezun oldum. 2018 senesinde hani ne yapabilirim, ne yapmalıyım? İşte bu düşünceler içerisine gidip gelirken hakimlik kursu Bursa'da araştırdım, işin doğrusu bulamadım. Başka bir şehre gitme şansım da yoktu zaten. Online kurslardan hiç haberdar değildim. Yani ben online olarak eğitim anlamında sizi tanıdım ilk. Daha başka yani kimseyi bilmiyordum o dönemde. O da Instagram'da falan denk geldi. Çok hatırlamıyorum. Bayağı önceden beri takip ediyorum çünkü Hakimlik Akademisi'ni. O yüzden o zamanki 2017-2018 dönemindeki Kübra Zeynep için şunu söylerdim. Hani akademi diye bir yer var. Başvur. <laughs> Oraya git ve hani bu işi bitir derdim.
Harikasın Zeynep. Yani çok içten ve güzel bir cevaptı. Çok teşekkür ederim. Zeynep, peki nasıl çalışıyordun? Öğrenci arkadaşlarımıza ne önerirsin? Hani ders çalışırken not mu alsınlar, özet mi çıkartsınlar, soruyla mı tekrar etsinler? Şöyle bir genel düşünceni alabilir miyim?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben hani genel olarak öğrenciler ikiye ayrılır benim gözümde. Kimi konucudur, kimi sorucudur. Yani ben sorucu kısımdayım ve özet çıkarmak, evet yazarak çalışma şöyle. Ben geçen sene hazırlandığım dönemde hani örnek vermek gerekirse HMK'yı ve İYUK'u anlayabilmek adına, öğrenebilmek adına tek başımaydım çünkü. Baştan sona yazmıştım. Düşünün ki HMK kaç madde, ben onu baştan sona yazmıştım. O şekilde çalışmıştım. Güzel de olmuştu <laughs> aslında ama vergi beni zorladı biraz geçen sene. Bu sene için demem gerekirse soru benim için benim olayım soruydu. Çünkü ben 3 aylık gibi kısa bir dönemde sizin de dediğiniz gibi Erhan Hocam'ın söylediği gibi iki kez hem akademinin soru bankalarını, VSR'yi ve diğer kitabımızı, hem çıkmış sorular kitabı bir tane, onu iki kere döndüm. Bir kez de özgün bir soru bankasını çözdüm.
Ve arşivlediğim, Erhan Hoca'nın arşivleyin dediği ve arkadaşlara ilham olsun diye benim çıkarıp <laughs> hazırladım. Çok göstermek isterim. Bunlar benim yanlışlarımdı arkadaşlar. <laughs> Kitaptaki yanlışlarımdı ve ben tabii içerisinde önemli gördüğüm, hani çıkabileceği kanaatinde olduğum sorular, <laughs> hocalarımızın söylediği sorular da var. Bunların içerisinde yıldızlı olanlar da var. Bunları kaç kez döndüğümü bilmiyorum. Yani kitaplar evet iki kez dönüldü ama bu sorular ben evet bir dahakine doğru yapsam bile o stickerları hiç çıkarmadım hocam. Ben postitleri hiç çıkarmadım ve o postitlere bir daha bir daha döndüm. O şekilde. O şekildeydi. Ben hiç özet çıkarmadım.
Muhteşem.
Hiç özet çıkarmadım. Hiç özet hani çünkü sizin bize gönderdiğiniz notlar benim nezdimde özetin özetiydi zaten. Yani onun bir özetini daha çıkarmak <laughs> yani bilmiyorum, yapamadım yani yapamazdım. Öyle bir şeye hani gerek de duymadım. Çünkü gayet iyiydi, gayet güzeldi. Benim zaten kursa kaydolmamdaki en büyük neden bana bu kanunların, bu dolu dolu kitapların bir kısası lazımdı, kısaltılmışı lazımdı. Bunu düşünüyordum. Hatta kendi içimden şey diyordum ya, diyordum keşke akademi kursun notlarını satsa sadece diyordum. Sonra kursa yazıldığım zaman neden bu notların satılmadığını çok daha iyi anladım. Çünkü notlar hocalarla birlikte bir anlam ifade ediyor. Hani sizin derste söylediğiniz not almamızı gerektiren yerler, işte ekstra üzerine çizmemiz, altını çizmemiz gerektiğini söylediğiniz yerler, buralar olmadan o notlar gerçekten çok da bir şey ifade etmiyor. Sizler de anlam kazanıyor yani.
Süpersin gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Ya o kadar güzel oldu ki. Çünkü genelde hep öğrencilerimizde o bakış var. Hocam bunlar yeter mi? Eksik mi? Ya da bunları sadece okusam olur mu? Olmaz. Hani bunların bir mantığı var, bir sistemi var. Yani o kadar güzel özümsedin, o kadar güzel de anlattın ki harikasın Zeynep.
Evet hocam, ben bütün online derslerin hepsine... Buyurun hocam. Yok hocam estağfurullah. Yani şeyi söyleyecektim. Ben bu notların hani sizlerle anlam kazandığını söyledim ya, hani bunu laf olsun diye de söylemiyorum. Ben online dersler hani hiçbir tane dersimi offline'a bırakmadım. Her zaman yani şeye kalsın demedim. Kaydolsun sonra izlerim değil. Sizler ne zaman dersteyseniz ben de o zaman dersteydim. Yani hiçbir zaman bizim Selçuk hocamız sağ olsun, iktisatta sağ olsun hani ek olarak bizlere akşamın saat 10.30'unda ders başlattı. Biz gece 1.30'da dersten çıktığımızı biliyorum. Çünkü hani son gruptuk, sıkışık bir durum var. Hani bizim o saatlerde Dersimiz oluyordu. Ben o saatte o derse muhakkak giriyordum ve iktisat temelim vardı. Hani KPSS'den dolayı hani iktisat yapabiliyordum, yapıyordum. Ama ona rağmen hocam o derse giriyorsa ben de gireceğim. O mantıkla ilerledim hep.
Büyük emek var. Hani şu söylemden de bunu görüyorum. Hem öğrencilerimizde hem hoca arkadaşlarımızda herkesin çok büyük bir emeği var. Ne mutlu size böyle güzel bir başarı elde ediyorsunuz. Bu da çok mutluluk verici olsa gerek. Peki Zeynep, sınavdan önceki gün, önceki akşam ve sınav sırasındaki atmosfer nasıldı? Hani sınavla ilgili o yaşadığın duygular nasıldı? Genelde bu da çok merak edilen bir soru oluyor arkadaşlarımızda. Senin düşüncen nedir Zeynep?
Hocam benim bağlantım gitti. Sizi göremedim. Ne sorduğunuzu duyamadım.
Zeynep Hanım, duyabiliyor musunuz beni? Siz?
Şu an
Hiç problem değil.
Duydum ama duyamıyorum hocam.
Tekrar edeyim. Zeynep, sınavdan öncesi, birkaç gün öncesi duyguların nasıldı acaba?
Hocam birkaç gün öncesindeki duygularım. Ben şimdi kampa olmadım.
Zeynep duyuyor musun?
Kamp çok son günleri sıkışık bir zamandı bizim için. 3 aylık bir süreç olduğu için ben kendi tekrarlarımı, kendi sorularımı, arşivlerimi tekrar tekrar dönmek ve denemelerimi yetiştirmek durumundaydım. Ben kursun birinci ayının sonunda yanlış hatırlamıyorsam bütün denemelerimi satın aldım ve hali hazırda <laughs> beklettim. Dedim ben bunları dedim muhakkak bitireceğim. Erhan Hoca'nın bize hedefi vardı. 25 deneme 25 bin soru. Sonra ben kursun denemeleriyle beraber totalde 40 deneme çözdüm. Bu son 3 günde o 40 denemenin günde 3'er tanesini çözdüm. Hani artık soruları bırakmıştım. Hani soru bankalarıyla işim bitmişti. Ve son 3 gün tamamen günde 3 tane deneme, günde 3 deneme, 3 deneme. Son 3 güne o 9 denemeyi sığdırdım. Aynı zamanda Emre hocamıza da çok teşekkür ederim. Emre hocamızın tarih denemeleri vardı 12'li. O 12'li denemeyi aynı zamanda her gün çözüyordum. Ben o denemeyi de 2-3 kere falan döndüm diye hatırlıyorum. Çünkü tarih de benim için zor bir dersti. Sağ olsun sayesinde güzel bir net yaptım. Onunla beraber deneme çözüyordum. Ha, duygu düşünce olarak hocam tabii ki hepimiz ister istemez belli zamanlarda ki bu çok zor, hani yaşayan bütün öğrenciler biliyordur bunu. Son 3 gün kala Psikolojik olarak hafif bir çöküntü acaba olacak mı? Yani aşırı bir heyecan, telaş, tavan. Hani bunların önüne geçebilmek gerçekten bunu o kadar çok istiyorum ki düşüncesiyle. Hani bununla bastırabiliyoruz. Sadece sınavdan sonra çok rahatlayacaksın. Sonuçlar güzel geldikten sonra, o ekranda o sonucu gördükten sonra çok rahatlayacaksın. Hadi son 3 gün, hadi son 2 gün, hadi son 1 gün. Hani hatta benim çalışma programım vardı haftalık. En son haftaki programımın en altında işte yazmışım. Kübra son bir gün kazanacaksın, sabret. Hani bu şekilde en son bir günü o şekilde, yani son günden sonra da çok şükür sınavdan çıkınca o iç rahatlığı rahatlamıştım.
Muhteşemsin. Bu büyük başarıyı elde ediyorsun. Gerçekten canı gönülden seni tebrik ediyorum. Peki çalışma programı yaptığında bu programa uyabildin mi? Böyle 2-3 gün hiç çalışamadığın ya da işte ya bugün de iyi geçmedi dediğin oldu mu hiç? Burada seni motive eden ne oluyordu?
Tabii.
Nasıl oluyordu? Bir şöyle kendini nasıl toparlıyordun? Hani düşecek arkadaşlarımız da olacak süreçte. Ne önerirsin hani onlara?
Hocam şöyle, ben hiç keyfi bir gün bile, keyfi olarak bir gün bile dersi bırakmadım. Sadece şöyle ki aslında buna siz lüks de diyebilirsiniz biraz. Benim yeğenlerim var. İşte yeni bir yeğenim olmuştu benim sınava çalıştığım dönemde. Onun doğum gününü, doğduğu gün yani onu görmem gerekiyordu mesela. O gün benim programımın yarısı yok oluyordu. Olmuştu. Örnek vermek için bir günümü anlatıyorum. O günün telafisini ben o hafta bitmeden kesinlikle yapıyordum. İsterse gece uykusuz kalayım, isterse sabah 2 saat daha erken kalkayım. Onun telafisini bir şekilde yapıyordum. Ama o hafta içerisinde onu bitirmeden öbür haftaya geçmeyi kendime yasaklıyordum. Asla. Kesinlikle böyle bir şey yapamazdım. Yani bunun dışında da hani keyfi olarak hiçbir zaman veya tabii ki düşmek anlamında dersin başında bir yorulup yorgun düşüp hani ne yapacağım artık çok yoruldum, uykum var. Hocam ben kahveyi çok seven bir insanım. Bir gün <laughs> artık hani şey durumuna geldim. Ya artık kahveden midem bulanıyor. Kahve içmek istemiyorum. Yani istemiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Artık o noktaya geldim ve bir gün son bir hafta kala yaşadım bunu da. Artık kahve içmek istemiyorum ve eşim sağ olsun beni hep ders çalışayım diye evde yalnız bırakırdı. Kendisi giderdi. Hem işine giderdi. İşinin olmadığı günlerde de kendine bir meşgale bulurdu muhakkak. En son bir gün aradım. Dedim Fatih dedim benim çok uykum var <laughs> dedim. Uykum var diye ağlıyorum ama kahve de içmek istemiyorum.
Gerçekten bu noktaya geldim. Yani bu zorlukları çevreniz de çok önemli bu anlamda. Benim eşim olsun, annem, babam, kardeşlerim, çok yakın arkadaşım ve arkadaşlarım, onların desteğiyle birçok şeyin altından, yani bu diplere çökmenin altından o şekilde kalkabildim.
Harika. O kadar doğal, o kadar güzel anlattın ki süperdi gerçekten örneklemelerin.
Ya, siz bizim ailemizsiniz ya.
Bayıldım.
Ben öyle hissediyorum hocam. Hani derslerde konuşurken de ben sizinle olsun, Ömer Hoca'yla olsun vedalaşmalarımızda hani dersimiz bittiği zaman üzülüyordum. Ya diyordum bitti diyordum. Ne yapacağım şimdi? Hani Barış Hoca'yı bir daha göremeyeceğim, Ömer Hoca'yı bir daha göremeyeceğim gibi oluyordu. Hatta Ömer Hoca bizim İYUK dersimize de girdi. Ona çok sevinmiştim. Allah'ım şükürler olsun bir daha Ömer Hoca'yı göreceğiz gibi. O anlamda ben sizi gerçekten hani sizinle 3 gün geçirdik. Fazla değil ama ailem gibiydiniz yani. Ben çok sevmiştim.
Çok teşekkürler. Biz de aynı şekilde yani şu sıcaklık, samimiyet gerçekten çok özel bir duygu. Çok teşekkür ederim. Peki iyi kiler ve keşkeler Zeynep süreç içerisinde hem de yeni hazırlanan arkadaşlarımıza 2021'de girecek arkadaşlara öneri tavsiye olarak da neler senin iyi ki ne oldu, neler keşke ne oldu, onlara tavsiyen ne olur?
Hocam benim iyi kim geçen sene 80 aldığım zaman çok üzülmüştüm. Yani dedim ki hani bu kadar mı kıl payı kaçar? Yani hani iki soru daha. Çünkü benim vergiden artık hani nasip değildi diyorum. Çünkü vergi bölümünden 5 soru peş peşe yanlış yapmıştım. Kitapçıma baktım 5 soru peş peşe yanlış. O kadar üzüldüm ki ya dedim hani nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Peş peşe yanlış yapmak çok saçma gelmişti. Üzülmüştüm bayağı. Ondan sonra zaman geçti. İyi ki kendimi toparladım. İyi ki tekrar yapacaksın. Bunu başaracaksın diye kendimi telkin ettim. Hani bu anlamda o enerjiyi kendimde buldum, toparladım ve kursa kaydoldum. İyi ki bu. Ha keşken nedir diye sorarsanız, keşkem de borçlar hukuku dersinde yaptığım yanlışlardan dolayı keşke kanun okusaydım. Kanun hiç okumadım. Yani ben tamamen kurs bana ne gönderdiyse o minvalde ilerledim, tamamladım, bitirdim, sınava girdim. Hiç kanun okumadım. Eğer keşkeniz nedir diye sorarsanız ben keşke kanun okusaydım derdim. Ki şimdi de kanun okuyacağım zaten hani mülakat hazırlığı esnasında.
Kanaatimce çok güzel bir ifadede bulundun. Çünkü sizlerin aslında kanun okuması çok değerli ve çok yararlı. Vakitin darlığını da ben katarak da bu keşkenizi yine de bir ufak keşke olarak kabul ediyorum.
Evet.
Çünkü hani oradaki <laughs> süreç zaten dardı. Hani o yüzden hiç de bence olumsuz bir durum olmamış.
Teşekkür.
Peki şunu da sorabilir miyim? Yavaş yavaş arkadaşlarımdan da hani sorular alacağım ama hani benim de merak ettiğim, sınava girdiğinde ve çıktığında bu puanı alacağını Ve kazanacağını hissettin mi? Yani evet ben kazandım duygusuna ne zaman eriştin?
Hocam şimdi şöyle, ben sınava girdim. Sınav esnasında kendime verdiğim ilk söz şuydu. Kübra, sınavda kesinlikle yaptığın bir soruyu değiştirmeyeceksin. Çünkü ben bunun acısını çok yaşadım. <laughs> Ve yine idare hukukunda bir yanlışım var. O yanlışta son anda değiştirdiğim soru, hatta böyle kitapçıkları açıkladılar ya, ÖSYM'ye girdim. Sildiğim cevaba bakıyorum, üzülüyorum böyle, diyorum Kübra yine aynı şeyi yaptın. Neyse ki bir soru oldu sadece. Ondan sonra sınavdan çıktım hocam. Şöyle sorular açıklandığı esnada, hani sınavdan çıktığımda içim rahattı biraz. Hani şey değildim böyle, gergin değildim. Ama sorular açıklandı. Baktım cevap anahtarına. Yani şimdi aslında biliyorum yaptığım doğru sayısını. Ama hani çevremde çok umutlandırmak istemiyorum. Şimdi annem, babam, eşim, arkadaşlarım. Hani herkese ben bu kadar doğrum var diyorum. Ama ya diyorum Kübra ya yanlış hatırladığım bir soru varsa? Bunu nasıl hani yanlış çıkarsa ne yapacaksın diyorum kazanamazsan. Daha sonra sonuç açıklandı. Erhan Hoca'ya tekrar mesaj attım. Hocam işte böyle dediğim aynı şekilde 84 doğrum vardı, puanım bu, işte sonucum bu. Hoca da işte hayırlı olsun dedi. Çok sevindi. Tebrik etti. Hani bu şekilde güzeldi yani. Hani o iç rahatlığı vardı hocam. O bir ay çok da sıkıntılı, sancılı geçmedi benim için.
Muhteşem. Çok güzel Zeynep. Peki arkadaşlarımızdan da varsa soru onlardan da rica edelim. Onların sorularını da alalım Zeynep. Seni çok fazla yormadan yavaş yavaş onların düşünceye bakalım ki ben hatta onlar soru sorarken şunu da sormak istiyorum. İdari yargıcı olarak hazırlanmakta adli yargıcı hazırlanmak arasında fark var mı sence? Çünkü adlici arkadaşlar da görüyordun. Hani bunu şey için söylemiyorum, hani bir kıyas yap anlamında değil ama hangisi daha zordu? Dürüstçe, net olarak.
Hocam ben şimdi adli anlamında icra iflas ve ticareti KPSS döneminden biliyorum. İş hukuku hakkında hiçbir fikrim, bilgim yok maalesef. İcra iflas ve ticaret tarafı mı dersiniz? Yoksa farklı dersler anlamında hani iktisat, maliye, vergi mi dersiniz derseniz idari kısım bence daha zor. Yani çünkü ben o tarafı da biliyorum. Tabii onlar kadar detaylı bilemem. Saygı duyuyorum kesinlikle bilgilerine, tecrübelerine saygım sonsuz. Bildiğim kadarıyla, o tarafı bildiğim kadarıyla bu tarafa baktığım zaman bu taraf çok daha ağır geliyor. Çok daha zor bence.
Evet. O zaman hemen bununla bağlantılı vergiye nasıl çalıştınız? Mülakat hazırlık planı nedir? Ve çalışma programında bu Sorusu var. Bunu yapmış olayım. Bir bütün halde cevaplayabiliriz.
Hocam şimdi şöyle, vergiye nasıl çalıştım? Vergiye tamamen Mustafa hocamız sağ olsun. Benim bir yanlışım çıktı vergiden. O da biraz ironik. Sınav esnasında hatırlayamadım. Haksız çıkma zammı %10. Hocamız onu tamamen beynime kazımış, kulağımda. Mustafa Hoca'nın sesi yankılanıyor. Haksız çıkma zammı %10, sakın unutmayın bunu. Ama neydendi? Okuyorum şıkkı. Çok şey yapamıyorum. O yüzden bir yanlışım vardı. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Sınav sonucumda kendisi sordu sağ olsun. Yani şöyle, vergiye ben her dersten önce muhakkak öncesinden o güne kadar yapılan tekrarı okurdum. Ondan sonra ders biterdi. Biten konunun, bölümün sorularını çözerdim. Daha sonra eğer vaktim kaldıysa, o gün için vergiyi biraz daha varsam programıma bağlı olarak o güne kadar işlenmiş kısmında soruların üzerinden geçerdim. Vergi bu anlamda biraz zor, zorlayıcı yani. Üzerinde durmak gerekiyor. Çünkü bıraktığınız zaman yani akıldan birinci derece usulsüzlük, ikinci derece usulsüzlük bile gidiyor yani. Ay hangisi hangisiydi, hangisi hangisiydi oluyor. Hani o noktaya hiç düşmemek gerekiyor. O noktaya düşmemek için de ben her dersten önce tekrarımı yapıyordum muhakkak. Hani okuyordum geldiğimiz yere kadar. Daha sonra da soru çözüyordum. Tekrar soru çözüyordum. Tekrar soru çözüyordum. Benim olayım daha çok soruydu ama vergi anlamında kesinlikle konu tekrarının da üzerine düştüm kesinlikle. Maliye ve iktisat. İktisatı full yapmıştım sınavda. Dediğim gibi temelim vardı. Ama maliyede bir tane yanlışım çıktı. O da dikkatsizliğime geldi. Bunları yani işin açığı iktisat ve maliye ben programımda çok fazla yer vermedim. Bu benimle alakalı bir durum dediğim gibi. Ama iktisatta da maliyede de hiçbir dersi kaçırmadım. Yani bütün derslere girdim.
Peki
Bu arada
hangi derslerden buyurun.
konu tekrarı yapmadım iktisat maliyede ama hani bu BSR'den Akademine Soru Bankası'ndan çıkmış sorularda hangi kitabı çözdüysem hani iktisat ve maliyeyi atlamadım. Onları da çözdüm aynı şekilde. Onlarda da çözemediğim sorular vardı ve onların da üzerinden geçtim. Hani konu tekrarı anlamında orayı eksik bıraktım.
Peki kanun hangi derslerden okudun? Hangi derslerin kanun okumak yararlı oldu sence ya da gerekli?
Hocam ben dediğim gibi hiç kanun okumadım. Sadece anayasa, Ömer hocamız söylemişti. Anayasayı çıkarın, anayasa elinizde bulunsun diye. Onu okudum. Yani onu okumuştum. Bir dersin bir bölümünde Ömer hocamız okuyun demişti. O sırada okudum. Daha sonra
Zeynep, beni duyuyor musun? Benim galiba bir ufak yayın şeyi oldu. Kusura bakma. Mülakat hazırlık planı nedir Zeynep? Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Bu arada Erhan Hoca da gelmiş. Erhan Hocama da sevgilerimi iletiyorum buradan.
Saygılar hocam. Ben de sevgiler, saygılar sunuyorum kendisine. Hocam mülakat hazırlığı şöyle. Ben bugün itibariyle artık kendime bir program hazırlamaya ve pazartesi günü ders çalışmaya başlamaya karar verdim. Ben aynı zamanda KPSS'den aldığım, bahsettiğim puanla GUY sınavına da gireceğim. Bugün o sınav da ertelenmişti. 13 Mart'a alınmış. 13 Mart'ta Ankara'da o sınavım var. Onunla beraber mülakat hazırlığını, tabii benim için tabii hakimlik birkaç tık önde olduğu için <laughs> ona daha ağırlıklı, mülakata daha ağırlıklı olarak bilhassa kanun okuyarak, bütün kanunları okuyarak çalışacağım. Bunun beraberinde GUY'a da hazırlanacağım. O da biraz hani beni umarım sekteye uğratmaz. Dediğim gibi tamamen kanun odaklı ve tabii sizin notlarınızı da aynı şekilde. Hani artık soru çözmeyi düşünmüyorum. Bilmiyorum doğru yapıyor muyum? Zaten pazartesi günü kamp mülakat eğitimleri başlıyormuş. Mülakat eğitimlerinde ne yapmam gerektiğini ve ne yapmamam gerektiğini daha çok öğrenir, anlarım. Onların yönlendirdiği şekilde hocalarımızın ilerlerim inşallah.
İnşallah. Peki orada hemen bir atıf daha yapayım. Öğrenci arkadaşlarımız şunu merak etmiş. Net sayılarını. Hani kaç net yaptı? Hani bunu da ufaktan galiba sormadım da kusura bakma lütfen. Hani kaç netin vardı? Hatırlıyor musun? Bir onlardan da bahseder misin?
Tabii ki ben hatırlıyorum ama yanlış söylemek adına not aldım. Benim Türkçeden 3 yanlışım, matematikten 2 yanlışım, tarihten 1 yanlışım, vatandaşlıktan 1 yanlışım. Genel kültür, genel yetenek kısmında bir yanlış, 23 doğrum var. Türkçe biraz beni üzdü. <laughs> Onun dışında ortak alanda anayasa ve
Evet, evet.